Herkese merhaba değerli dostlar. Bir teknik analiz araştırma inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Şöyle bir araştırma yapayım dedim. Bakalım son beş günlük, son bir haftalık ya da ortalama on günlük periyotlar içerisinde yabancı en çok neyi alıyor, en çok neyi satıyor ve dikkatimi bir firma çekti. Enkai İnşaat arkadaşlar. Şirketimizin teknik açıdan son durumu nedir? Ve takaslarda özellikle son on gün içerisinde yabancı neler yapmış ona beraber bakacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce de yasal uyarımızı yapmayı ihmal etmeyelim. Bu tamamen bir araştırma, bir analiz, bir teknik çalışma videosu olacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamına girmez. Öncelikle bunu belirtelim ve sizlere tekrardan iyi seyirler dileyelim. Evet arkadaşlar, şöyle kullandığım araştırma platformlarında bir yabancı takas analizine, yabancı işlemlerine bir bakayım dedim. Ve dikkatimi şöyle bir görüntü çekti. Artış ve düşüş trendinde olan hisseler N K I ve Aydem çıktı. Ve N K I yabancı payı artış trendinde olan hisseler diye geçiyor. dokuz gün üst üste yabancı alım yapmış dedi bize uygulamamız N K I'de ve hemen şöyle teknik açıdan bir N K I'nin son durumu nedir onu incelemek istedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada on yedi on sekiz Aralık tarihinden başlayan bir hareketle şurada güzel bir çanak oluşumu var ve zirve olan on dokuz kırk iki seviyelerini gördükten sonra şurada ufak böyle bir ben buraya kulp takacağım dercesine hisse bir hareket yapıyor arkadaşlar, dikkat edersiniz. Yani çanak tamamlanmış bir kulp hareketi başlangıcı var. Tabii ki çanak kulp formasyonu tamamlanır mı? Bunu tahtacı adım adım işler mi? Onu bilemeyiz ama böyle bir oluşum var ve özellikle bakın şurada son dört beş günlük muma bakarsak çok güzel bir düşen kırılımı olduğunu görüyoruz ve indikatörümüzün de zaten bu düşen kırılımından sonra al sinyalini yaktığını görüyoruz arkadaşlar. Peki Fibonacci'ye göre ilk etapta takip edilecek destek ve dirençler şu anda nedir? En yakın desteğimiz on yedi kırk dokuz seviyesi N K I'de. Buradan hareket yukarı yönlü devam ederse de on dokuz kırk iki ilk direnç seviyemiz olacak. Peki çanak kulp formasyonu nedir? Bilmeyen arkadaşlar için hatırlatayım dostlar. Çanak kulp formasyonu eğer ki çalışırsa, tekrardan altını çizeyim arkadaşlar, çalışacak diye bir zorunluluk yok. Ama çalışırsa çanağın şu iç boyu kadar arkadaşlar hisse senedinin yukarıya gitmesi beklenir. Yani çanak kulp formasyonumuz tamamlanırsa ortalama yirmi sekiz, yirmi buçuk, yirmi buçuk, yirmi sekiz buçuk seviyesi N K I'de çanak kulp formasyonunun hedefi olacaktır. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Teknik analiz bizi yanıltacak mı, yanıltmayacak mı?
Evet arkadaşlar, bir de dediğim gibi şöyle bir toplama gördük N K I'de ve bir bakalım dedik son dokuz on gündür ne yapıyor bu yabancı? Bakın ayın yirmi yedisi itibariyle aldım. yirmi yedi Haziran'dan öncelikli olarak otuz Haziran arasında neler olmuş gelin bir bakalım. Bakın ilk üç sırada Citibank, Deutsche Bank ve Q N B Finans'ın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Citibank'ın beş yüz otuz üç bin lot aldığını, Deutsche Bank'ın yüz seksen üç bin lot aldığını ve Q N B Finans'ın altmış sekiz bin lot aldığını görüyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. bir Temmuz'a geldiğimizde Citibank'ın dokuz yüz yirmi üç bin lota yükseldiğini, Deutsche Bank'ın iki yüz altmış yedi bin lotla ikinci sırada ve Q N B Finans'ın otuz bir bin lotla bir Haziran itibariyle tahtada olduğunu görüyoruz. Satıcılara baktığımızda dikkat ederseniz bakın satıcılar çok dağınık ama alıcılar neredeyse bütün o satılanlar Citibank ve Deutsche Bank'ta toplanmış, yani yabancıların elinde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüne geldiğimizde Citi'nin biraz mal boşalttığını ama o Citi'nin boşalttığı malın hepsini bakın Deutsche Bank'ın toplamaya başladığını görüyoruz. Dikkat ederseniz tekrar altını çiziyorum. Alıcılar toplanmış durumda ama bakın satıcılar aşırı derecede dağınık durumda. Devam ediyorum arkadaşlar. Ayın beşine geliyorum. Ayın beşinde H S B C Bank'ın ortaya çıktığını ve tahtadan Citibank'ın e, çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Citi'nin sattığı bütün lotları H S B C Bank'ın topladığını görüyoruz. sekiz yüz seksen üç bin lotla birinci sıraya yerleşiyor. Deutsche Bank altı yüz kırk bir bin lotla ikinci sırada ve satıcılara yine bakacağız arkadaşlar. beş Haziran itibariyle bakın aşırı <clears throat> dağınık, özür dilerim. Devam ediyorum. altı Haziran itibariyle son durum nedir bakacak olursak, altı Haziran'da H S B C Bank'ın bir milyon yüz bir bin lota çıktığını, Deutsche Bank'ın dokuz yüz otuz üç bin lotla ikinci sırada ciddi anlamda toplamaya devam ettiğini görüyoruz. Alıcılar az ve özellikle bütün alımlar ilk iki sırada mevcut, satıcıların ise dağınık olduğunu görüyoruz. Dikkatimi çekti, sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi iradenizle kendi işlemlerinizi açın. Bir videonun sonuna daha geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler sizlerin olsun.